Kapıyı, kapıyı. Bahattin. Açınsanıza. Ee, görevli. Görevli mutfağa. Zil de yok, şey de. <coughs> Kimse yok mu? Bahattin. <coughs> Kimse yok mu? Koca yer bir tık tıkla olur mu? Zil kor insan. Her şeye para vermişler, bir zil koymamışlar.
Mektup.
Ben de
Yerine koymayacağım mı?
akşam koyarım ya, Yadigar abla burada.
E ver istersen.
Olmaz.
Niye? Ne yazmış ki o kadar tehlikeli?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Ya bir satır okudum, ne yapacağım? Yadigar ablanın mektubunu mu okuyacağım?
Aferin be Arife. Biz sabahtan beri kahvaltı salonu senin, dükkan benim, yapmadığımız şaklabanlık kalmadı mektup için.
Annem mi okusaydı Mahir?
Ay kaldım ya.
Ya belki tehlikeli bir şey yoktur, yanlış alarmdır.
Ya Mahir ya.
Hadi Arife ya. Cık, Ya annem mi okusaydı falan. Yani bir ucundan... Ha ha. Ha. Tamam. Aç bakayım.
Çocukluğumun yarısı bensem yarısı sensin. Omuzundaki yara izinin sebebi benim. Çocukken en çok seninle kavga ettim.
Yine de hiçbiri İstanbul'da karşılaştığımız zaman kadar yaklaştırmadı beni sana.
Bana korkmamayı öğrettin. Yeniden güven duymayı öğrettin.
Anasız çocuklar peşlerinde melekleriyle doğar demişti nenem.
Artık biliyorum, bu dünyada yalnız değilim.
Bu dünyada yalnız değilim.
Babam.
Usta.
Dükkanda görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.